Daha önce hiç bilmediğin bir tarafımdan yazıyorum sana. Yani inceden ince, kelebekten narince ruhumdan. Huysuz yanımı gördün daha çok. Oysa masum bir çocuktum zırhımı soyunduğumda. Hayatın diğer yüzünü gördüm. Zulümler, kıyımlar, ağlayan kimsesiz çocuklar. Bir tarafta doymayan açlar, bir tarafta, bir tarafta şükürle yüz yıkayanlar. Ölümler gördüm. Ölümler gördüm hem de kerelerce. Gözlerini son kez sıvazladığım sevdiklerimin. O son veda ne demek bilir misin? Hiç defalarca, defalarca öldün mü ki sen nereden bilebilirsin? Sonra evler, insanlar tanıdım. Yükünü sahiplendim, sırtlandım çoğunun da. Dağlar devirdim tek omuzumla. Kadın olmanın yüküyle nice arsız bakışlara dayandım. Meydan okudum kurda kuşa. Güçlü sanılan yanımla sınandım. Ana olmanın lütfuyla şahlandım. Tesbih tesbih dizdim ruhuma kader selini. Boynu bükük çocuklar için yaşadım. Gizden gelecek bir ses bekledim durdum yıllarca. Sevilmenin tadını unutmuş, ruhumla belki bir gün, belki bir gün diye avundum. Sen geldin sonra. Karanlığıma güneş, ruhuma eş. Bütün, bütün ezberimi bozdurdun, gizemli ses. Sevdim seni, yalanım yok. Ama, ama kör saatlerimde geldin hep bana. Kendime bile itiraf edemediğim, üstü siyahla çift çizgili, senin yüreğine bıraktığım hayatım. Ürkekti. Ürkekti yabancı bir duyguyla baş başa, duvarlarım örülü.
İnceden ince, inceden ince, kelebekten narince ruhumla inceldiğim yerden vuruldum. Öldüm nihayet öldüm. Sen hala, sen hala yaşıyor musun? Yaşa, korkma. Korkma, yük yapmam varlığımı, yüreği ile adam gibi yanımda durmayana. Yüreği ile adam gibi yanımda durmayana, durmayana.